Merhabalar, ismim Murat Erdoğmuş. Kapadokya Meslek Yüksek Okulu Borsa Finans ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, programımızın ismi, şu anki ismi e, Menkul Kıymetler ve Sermaye Piyasası olarak geçiyor. Programımızın amacı Sermaye Piyasası Kurumu'nun yapmış olduğu temel e, temel düzey lisanslama sınavlarını e, verebilecek kapasitede e, ve bu sektörde çalışabilecek ara, ara elemanlar yetiştirmek. Ve bizim alan derslerimizle birlikte alan derslerimiz içerisinde tahvil, bono, hisse senedi piyasası, S P K mevzuatı, Merkezi Kayıt Kuruluşu ve Takas Bankı'nda ayrıca incelenmesi ve ayrıca bu derslerimizin e, teknik olarak seminerlerle, e, konferanslarla desteklenmesiyle okulumuzdan mezun olan arkadaşlarımız, ki bunların içinde ben de dahil, ben de dahil olmak üzere e, sermaye piyasasında çalışabilecek, çalışabilecek e, ara eleman yetiştirmiş, yetişmiş olacağız.